Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Ramazan hazırlığı yapıyoruz. Güzel ekmeklerimizi yaptık. Şimdi kalan biraz hamuru ayırdık. Şimdi de börek yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimi doğramaya başladım. Domatesli bir soğanlı börek yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerim burada. Domates, 2 tane soğan, yeşil biber ve kırmızı biber. Siz içine kaşar peynir falan da rendeleyebilirsiniz. Öyle de güzel olur. Ama ben bu böreği çok seviyorum.
Denemenizi tavsiye ederim. Bir de konuşabilsem. Soğanımızı, biberimizi, domatesimizi doğradık. Şimdi şurada buzluktan çıkardığım kırmızı kapya biberlerim var. Yazdan hazırladığımız bunlar. Yeşil biberler de öyleydi. Şimdi biraz sıvı yağ gezdireceğiz. Toz biberimiz var. Toz biber. Tuz. Ve biraz da pul biber ilave edip karıştıracağız. Evet arkadaşlar, börek içimiz hazır. Şimdi gidip bunları hamurlarımızla buluşturalım inşallah. Evet arkadaşlar, böreğimizin bitmiş hali bu şekilde. İçinde göstereyim. Gayet güzel pişiyor. Tereddüt etmeyin içi pişecek mi diye ama gayet güzel pişiyor. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Ramazan hazırlığımızı yaptık. Görüşmek üzere.